Milletin iradesinin yanında vesayet zihniyetinin karşısındayız. Kendisini millet iradesinin üzerinde gören bir grup emekli amiral vesayet dönemlerine özlem duyan bir açıklama yayınladılar. Millete muhtıra verilen dönemlerden kalmış köhne bir zihniyetin hazırladığı bu açıklamayla silahlı kuvvetler dahil olmak üzere devletin kurumlarının milletin hizmetinde olmasından duyulan rahatsızlık açık edildi. Milletin inancından, iradesinden, medeniyet değerlerinden kopmuş, millete yabancılaşmış bir zihniyetin taşıyıcısı olan bu asker emeklilerinin aktif görevde oldukları dönemde neye hizmet ettikleri herkesçe bilinmektedir. Deniz Kuvvetleri emeklisi sıfatıyla yayınladıkları bildiri içerik itibariyle göstermiştir ki bunlar olsa olsa amiral eskisidir. Eski düzenin kafasını konuşturan bu yüz üç vesayet mankurtu Kanal İstanbul ve Montreux Antlaşması'na dair cümleler üzerinden fikir beyanı adı altında çeşitli iletişim kanallarından gece yarısı deklare ettikleri muhtıra çağrışımlı bir açıklamayla siyasete ve millet iradesine müdahale etme niyetlerini beyan etmişlerdir. Bu milletin bırakın açıktan darbe çağrısına, iradesine yönelik hiçbir vesayet imasına tahammül yoktur. Bu nedenle emekli de olsalar siyasete müdahale etme hastalığı nüksedenlere milletin sessiz kalması düşünülemez. Milletimiz açıklamayı yapanlar ve yazanlar kadar yazdıranların ve yayanların da farkındadır. on beş Temmuz'da kursaklarında kalan heveslerini FETÖ ayarlı açıklamanın satır aralarına gizlemiş bir şekilde görüyor ki kirli niyetlerini not ediyoruz. Milletimizin çelik göğsüne çarparak nasıl suya düştüğünü hatırlıyor. Bu açıklamayla aşikar edilen kirli niyetlerin de aynı şekilde milletin mahşeri vicdanında mahkum edilerek tarihin kirli sepetine gönderildiğini, gönderileceğini ilan ediyoruz. Amiral eskilerinin bu açıklaması silahlı kuvvetler bünyesinden vesayetçileri ayıklama, hainleri temizleme politikasının doğruluğunu teyit ve tekit etmiştir. Vesayet virüsünden kurtulmamış, ihanet zehrini Damarlarından atmamış bir kısım mütekait askerin sözde beka endişesi kisvesiyle siyasete müdahale etme cüretleri milletin gözünde ihanetin, akılsızlığın ve ahlaksızlığın göstergesidir. Darbelerle milletin kaynaklarının nasıl sömürüldüğünü, ülkenin dış mihrakların operasyonuna, sahası haline nasıl getirildiğini milletin malumudur. on beş Temmuz gecesi darbeyi önleyen, darbecilere meydanları dar eden millet, Türkiye'nin tarihinden vesayetin izlerini yarınından muhtıra ve darbe fikrini sökmüştür ve atmıştır. Bütün darbe heveslileri, vesayet sevdalıları bilmelidir ki iki yüz elli şehidimizin kanıyla on beş Temmuz darbesi, o gece yapılan ve buna karşı yazılan manifesto bu ülke için sadece bir milat değil, kanla imzalanmış bir ahittir. Bizler darbenin kendisi bir yana, imasına dahi tahammülümüzün olmadığını, şehitlere verdiğimiz ahdimizin arkasında, millet iradesinin yanında, darbecilerin ve ihanetin karşısında durmaya devam edeceğimizi herkese ilan ediyoruz. Türkiye artık darbecilerden hesap sorulan bir ülkedir. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın yüz üç amiral eskisi ve açıklamaları hakkında soruşturma başlatmış olmasını yerinde buluyor. Faillerle birlikte iştirakçileri ve azmettiricileri de ortaya çıkaracak bir hukuki sürecin işleyeceğine inanıyoruz. Bir müdahale hevesi olarak gördüğümüz bu meş'um açıklama ve açıklamaya imza atanlar hakkında suç duyurusunda bulunduk. Hazırladığımız dilekçeyi savcılığa teslim ederek toplum kuruluşlarımıza teşekkür ediyoruz. Evet. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Tamam. Allah razı olsun.